Ki madem yaptın tam yer yoksun işte.
Çekiç vardı kanka oralarda bir yerde.
Ver ben kazıyım onu.
Tamam, çekiç nerede?
Bence onu hemen açma.
Niye? Macunumuzu buraya, oraya.
Ama önce kazıma işlemi bitince açalım.
Ah! Şu şekilde.
Kanka öncesinde şöyle yapsana bir. Şey kırar gibi. Onur cam kırar gibi. Bir döv böyle arabayı.
Yok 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 yok. Ne yapıyor?
Oğlum ne kadar sağlam bir şeymiş lan bu.
Yok yapma.
Bayağı sağlam.
Direkt bu şekilde yap kanka. Ya kanka bana şu patlak yerleri alsan yeterli.
Bayağı. Bir şey değil mi? Bayağı sağlam bir şeymiş ama ha. Ercan bence sanki bu işlerle alakalı bir şey.
Gel.
Bir daha deneyeyim, bir tane deneyeyim.
Heykeltıraş işine benziyor. Tamam ver. Ver, belli o belli.
Birazcık yaptım.
Güç gerektiren bir iş belli. Sen buyur kardeşim.
O zaman ben şey yapayım, kamerayı alayım.
Oğlum bayağı sağlam lan.
Güzel yapmış mıyız aslında?
Aha da girdim altına.
Şimdi oldu Ercan.
Plaka çıkıyor lan, fayans gibi.
Evet vallahi bayağı sağlam. Nasıl bir malzeme? Evet.
Cantekin.
Efendim?
Kardeş biz bunu galiba toplayamayız gibi geliyor bana.
Niye?
Kanka bunu hiç düzeltmeden yapmışlar, farkında mısın Ercan?
Tamam. Yeter. Yeter kanka.
Şurayı almamız lazım ama burası da patlak çünkü.
Neresi?
Şurası patlak kanka.
Hacı. Neresi patlak?
Bak şurası kardeşim.
Oğlum ne biçim kaza yap? Çok kötü.
Tamam al burayı kanka yandan.
Çok kötü kaza yapmış arabaya.
Al.
Kaza kötü değil de usta nalbantmış galiba.
Usta iyi, iyi.
Oğlum bu biz sokakta yapıyoruz. Düşün sprey boyayla adama bak. Şuradan al kanka. Tamam yeter. Bir de buraya al kanka. Bak. Şu patlaklık var ya bak şurası.
Şu hattı mı?
Heh. Al kanka onu.
Spatulayı da yeni gelini tuttuğu gibi tutuyorum. Dur. Şuradan vurayım alacağım.
Üstten vur kanka. Sivri ucuna bak. Heh. Yapıştır.
Heh, süpersin. Şurayı da al kanka. Şurayı.
Ahmet de kaç para yapacaktı bunu kanka komple arabayı?
3.
Ahmet Bey duyun. 3 milyara yapacakmışsınız. Biz şimdi burada bunu 245 liraya aldığımız malzemeyle acaba Ahmet abi götürüp şurayı biraz düzelttirse miydi kaportasını kanka ya?
Tamam kalsın. Gayet iyi. Yok yok.
Gerek yok mu?
Yok.
Düzelmez mi Ercan o biraz işte?
Düzelir de.
Zaten anası ağlamış oğlum.
Mesut yapardı lan onu aslında değil mi?
Yok.
Ercan'ın arabası değil mi?
Ha?
Evet, kendi imkanlarımızla boyuyoruz Engin Bey.
İşsiz kalınca kaporta boyaya başladık.
Oo amca hoş geldin.
<laughs>
Ya sen de bir fikir ver.
Öyle fikir
Zımpara mı atacaksın oraya kral?
Macun gerekmiyor mu?
5 tane adam var.
Sürecek aldık.
Öncesinde zımpara atmayacağım.
Macun da aldık.
Yok kanka, direkt macun çekeceğim üstüne zaten.
Hayır, tutacak mı kanka?
Kanka böyle pensele çekişle falan şu şeyini biraz düzeltsek mi acaba ya?
Tutar tabii.
Evet. Doğru mu? Kamerayla çeksene oğlum. YouTube'a atacağız.
Sizden kimse araba almaz
Gayet iyi.
Hasarladık.
<laughs>
Şimdi boyayacağız üstünü.
Daha pahalıya gelmedi mi bunlar?
Ha?
Daha pahalıya gelmedi mi Ahmet'le boyatsak daha ucuza çıkar.
Ahmet vallahi kaputu 200 liraya boyardı herhalde ya. Kanka.
Ne beyaza mı boyuyorsun? Yok.
Yok astar attık. Şimdi kendi rengine boyayacağım.
Kanka onun bence bir duası vardır belki.
Evet. Hacı boyacı olmadığımız için duasını bilmiyoruz.
Ha, oldu oldu.
Duası buymuş kanka.
Burada oran nedir kardeşim?
Biliyorum oranı.
Peki bir de ha diyecektim, evet öyle plakaya yapmak lazım diyecektim de.
Daha büyük bir plaka getireyim mi Cantekin Bey?
Var mı plakamız?
Yani karton var yine.
Getirsen çok memnun olurum.
Kanka bekle o zaman, bulaştırma. Onu çok küçük, onu nasıl yapacaksın?
Getir kanka sen. Getir getir.
Kardeşim benim ya, kartonun üstünde yapıyor ya.
Ya.
Ispartalar küçüğü yok mu?
Amca biz sokak işi.
Yok mu burada başka ona yakın bir şey? Yok. Amca bu işin altından kalkabileceğiz mi? Ne diyorsun?
Kalkmışsınız da bir şey kalmamış.
Elhamdülillah. Size daha büyük karton lazım. Getiriyor.
Kral o kartonla değil de sanki böyle bir daha düz bir zemin lazım ona. O çok hoş olmadı yani.
Tahta şey, büyük tahta ve demir parçası olacak ki onda rahat dursun. Rahat çevresi.
Görün görün. Ne şartlarda araba buluyor.
Ha bak şimdi oldu. Onu yıkayalım mı?
Yok. Macun zaten bu.
Yıkayalım oğlum, o kadar da değil ya. Sen de abarttın iyice yani.
Niye kanka? Bir şey olmaz ki.
Getir oradan su dök.
Macun oğlum bu.
He, macun zaten bir şey değil ki.
Ama metal yüzeyi de olur aslında. Evet, mantıklı.
En güzeli metal.
Evet.
Kardeşim o pürüz kalır üstünde.
Ne kanka saçmalama, nasıl pürüz kalacak? Zaten zımpara yapılacak.
O değil de bu ne kadar kalın şey sürmüşler ya.
İşte biz de ondan şikayetçiyiz baba ya.
Macun.
Onu bir tane kaşık getirsene.
Bir tane kaşık etsene kanka.
Çay kaşığı mı?
Normal yemek kaşığı.
Yemek kaşığı yok. Plastiği var, olur mu?
Olmaz.
Olmaz lan, kırılır.
Ha, dur sana bir tane almak lazım ya.
Bunun oranı ne?
Hepsine bu yetiyormuş.
Kardeşim arada bazı bilgilendirici şeyler anlat. Amca gitti getirmeye. Kaşık biraz daha hijyenik olur sanki.
<laughs>
Yok ya, ne bunun için? Hatta şunlar da olur ya. Şunlar da
O kırılır.
Bu kırılır. Bu. Ha.
Abi daha iyisini bulacağım.
kolay kolay kırılmaz.
Aha şu. Şu bu.
Şu bizim için mükemmel.
Mükemmel.
Gayet aradığımız sertlikte
Sertlikte, mukavemetlikte.
Macun bayağı kalın bir şeymiş. Ercan şu sıktığınız pembe şey nedir peki?
Sertleştirici.
Şu sertleştirici diye geçiyor. Üzerinde bir logo mogo bir şey göremedik. Ama sertleştirici diyor.
Macunun komple bu kutusu için bu bir tanesi yeterliymiş.
o yetiyormuş. Evet.
Acaba macunun hepsini mi kullanacaksın kardeşim?
Kanka buraya anca o macun yeter yani.
Başka macun alacak bir yer var mı Ercan arabada? Bildiğin.
Yani bilmiyorum da hani.
Ben göremedim. Zaten arabanın bu tarafı ahşap.
Çok olmadı mı lan?
Kullanırız acı.
Çok derin zaten, baksana buraya.
Amcana gidecek oraya sanki. Ufacık bir şey gidecek.
Sana
Evet. Tantuni.
Şey dökeyim mi? Sos dökeyim mi?
Dök dök.
Nar ekşisi.
Ben de bir yarım kokteyl çalırım.
Dök kanka.
Ha, iftar saati geliyor ha bu arada.
Gelmiyor lan.
Sıkacaksın ha. Sık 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 sık.
Daha varmış ya.
Oo.
İftara ne kadar var?
Daha 2 saat var neredeyse.
Vallahi.
Kanka biz 2 saat arabayı bitirir yola çıkarız. <laughs> Yok.
Hep böyle diyorsun ama daha sabahtan beri bir şey çıkmadı.
Macunlu yerler yarın. Dur oğlum, daha yeni başladık. Nasıl bir şey çıkmadı? Ortaya mı bir şey çıkmadı?
Evet.
Daha ne olsun lan, manyağa bak. Ne diyor ya bu?
Beni tatmin.
O astar kuruyacak mı? Ne kadar sürecek onun kuruması?
Onun bir yarım saate boyayacağız kanka. Yarım saate kaputumuz bitmiş olacak Allah'ın izniyle. Tamam yeter.
Ya bugün çıkarmayın düşünüyorum.
Yok. Daha bunun cumartesi pazarı var. İzinli.
Cumartesi pazar çalışıyor musun?
Evimizin altı olduğu için, otoparkımızda yaptığımız için sıkıntı yok.
Cantekin Usta peki hizmetten memnun kalırsalar arkadaşlar.
Geriden çek Ercan, çok yakından çekiyorum lan.
Hizmetten memnun kalırlarsa, gelirlerse seni bulmak isterlerse nasıl bir yol izlesinler?
Evet. Direkt boyacıya gitsin.
<laughs>
<laughs> Ben de işleri olmaz.
Beni yormasınlar.
<laughs>
<laughs>
O kadar da pembe şey döktü ama neden pembe olmadı o?
Kanka bu sertleştirici onun içine geçtiği zaman pembe olmaz. Arkadaşlar
Macun işlemimiz tamam. Sürme işlemine başlıyoruz.
şimdi Allah ne verdiyse,
Mala vurur gibi vur.
Allah ne verdiyse. Bunda biliyorsunuz arkadaşlar, izlediğim kadarıyla YouTube'da da izledim ben boya yapan arkadaşları. Bunda kapıya bulaşması
Oğlum adamı çeksene.
Adam görünmek istemiyor.
vesaire. Evet, ben gizli.
Ha gizli tamam.
Gizli ajan o. Gizli usta.
Ben gizliyim. Bunda önemli olan
Reklam yüzünü vermek istemeyen. İsmini vermek istemeyen boyacı.
<laughs> burada fazlalık ya da çokluk değil, tamamen kapatmak istediğimiz yerleri kapatıp ona göre zımparasını yapıyoruz kuruduktan sonra.
<laughs>
Zaten eğimlerini de ince kalın zımparanın derecesine göre hallediyoruz.
Ha, gelişi güzel sürüyoruz yani.
Tabi Allah ne verdiyse. Allah ne verdiyse.
Öyle biraz da sen ama Allah'tan biraz Allah
Yani hakikaten kardeşim sen biraz sanki arabanın yağı gibi ettin onu Cantekin.
Bir dakika. Hacı abi
Allah'ın verdiğinden fazla sürdün sanki kanki.
şurayı görebiliyor musun?
Evet.
Yani çok.
Kardeşim biraz sanki ha?
Evet malzemeyi az dedik ama çok dedik ama yetmeyecek gibi sanki.
Yo yeter yeter.
Yani
Kanka bunun içeride anahtarları vardı değil mi? Getirsene.
komşudan borç mu aldın?
Ne anahtarı?
He? Evet.
Ne anahtarı vardı?
Arabanın kapısının anahtarı.
Araba mı? Nereye koydun, tutuyor mu?
Evet. Kanka benim için şu çizgi var ya.
Evet.
Şu çizgiyi kaybetmek önemli, anladın mı?
Ama hiç bastırmadan çekiyorsun kanka.
Bastırsam daha da çok girecek içine. Al. Al.
Hayır yesin yani bir onu.
Tamam dur. Yesin bir. O sırada şuraya da ekleyelim.
Kanka benim biraz umudum kırılmalı mı sence?
Hayır. Bence umudun kırılmamalı. Ve benim hiç umudum kırgın değil şu anda.
Tamam.
Senin niye umudun kırılıyor?
Ne bileyim ben hani bazen tedirgin oluyorum. Engin amca sen söylemek istediğin bir şey var mı bu konuyla alakalı?
Yok. Gayet güzel yapıyor.
Evet. Daha ne olacak?
Diğer projelerden de bahsedebilir misin Cantekin Bey? Aracın içinde nasıl değişiklikler düşünüyorsun?
Aa, ona ekstra dışımızı bitirdikten sonra sürpriz.
Sürpriz.
Bu pütürleri nasıl alacaksın?
Zımparayla.
Ya değil. Allah bilir nereye koydu anahtarı abi.
Senin cebindedir bence o.
Arabanın anahtarı.
Evet. Ben de değil.
Yo ben masanın üstüne koydum da bakarım.
Hangi masanın üstü?
Bakarım ya. Tamam, önemi yok.
Ha, yalan söylüyor işte. Masanın üstünde değil. Baktım oraya.
Bak video çekiliyor. Niye bana yalancı diyorsun?
Ya çünkü yalan söylüyor.
Evet arkadaşlar, şimdi sağlamaya
Kardeşim bak o kadar attık tuttuk ama becerdi bak. Çizgiyi çekişteki şeyi gördün mü?
ayıp ettim. Şimdi sağlamaya geçiyoruz hocam.
Harbiden Ahmetlerin orası gibi koktu burası.
Evet, sonra dikey çekiyorsun ya. Sonra biz onu çevirmemiz gerekecek yani.
Öyle mi? Özür dilerim o zaman.
Yok artık hep dik çek kanka. Artık hep dik çek.
Tamam yataya geçelim.
Kanka durdurup geç o zaman. O video bitsin.
Part 1 part 2 yapacağız amca. Keşke baştan uyarsaydın.
Birleştirirsin şeyi.
Ben de hep dik çektim kanka araba. Çeviririz ya. Yani çevirmekte sıkıntı yok. İstiyorsan dik çeksen yine.
Evet tamam yan çekelim.
Hangisinin çekişi daha güzel olursa.
Yan daha güzel oldu sanki. Açı biraz daha genişledi.
Ahmetlerin orası gibi koktu harbiden.
Harbi ya.
Arkadaşım şimdi sana doğru arkamı döneceğim lütfen.
Ahmet Usta şimdi bu yaptıklarımızı görsün ve bizden ona göre fiyat istesin kardeşim.
Kaportacı Ahmet.
Yani bize şu işlemler için kalkıp bizden
Kaç para?
Dünyanın parasını istemesin.
dünyanın parasını istemesin. Rakam vermek istemiyorum şimdi. Kendisini rencide etmemek için.
<laughs> Sezer arabanın anahtarını bulabildin mi?
Hangi arabanın?
Bu Chevrolet'in.
Söylemediniz ki bakayım.
Kanka yok öyle bir anahtar içeride ya. Bir de ikinci göz olarak sen bak sen.
Kim çekti buraya?
Can Tekin.
Tamam. O zaman sen tekindir.
İçinde öyle bir anahtar var mı şu anda?
Ne yapayım? Kontakta yok en azından.
Tamam.
Yok kilitlenmiş kapılar.
Önünde sağ solda yok.
Ben kilitledim çünkü.
Ya niye gitmediyse biri çalacak sanki araba orada. Sanki Can Tekin biraz kötü olmaya başladı ya.
Neresi?
Kardeşim zımparayı biraz ben devralabilir miyim? Çünkü kurudu.
Bak ya. Dondu dondu biraz acele edersen
Evet geç kalıyorsun.
Evet. Biraz acele etmem lazım.
Öyle ağzımızı açarsak olmuyormuş, onu anladık.
o dondu.
İçine su mu katalım, ne yapalım şimdi?
Şey kanka. Şunu.
Yumuşatıcı.
Anında donuyormuş. Onu anlamış olduk.
Evet bir dahaki.
Bu işlemi yaparken hızlı bir şekilde onu usta nasıl ağzına bir sürü yapıyor kanka soğumadan?
Bir de.
Ama hızlı sürekli, sürekli çeviriyorlar.
Onlar minnacık yapıyor.
Can teki çevirmeden yok.
Evet.
İki tane zımpara şeyi ıstampası olacak ki çevirsin.
Harbiden hemen dondu ya.
Evet, niye böyle oldu? Baksana kanka, taş oldu ya.
Bak öbür tarafı yapamadık olmadı.
Allah Allah. Şeyden kaldı mı bizde?
Şunu bir tutsana Onur bir.
Neyden? Şundan sertleştireceğim mi?
O sertleştiriyor iyice.
Yani sertleştiriciyi kullanmasak daha iyiydi. Niye kullandık ki anasını satayım? Bizim acelemiz yok.
<laughs>
Sen al onu direkt sür kanka, aynen devam.
Ona değil şuraya sür de bari.
Aynen Cantek oraya sür de orayı bir yap ya. Orayı hiç yapamadım.
Ona zımparayla olur ya.
Bence ustalar sertleştirici kullanmıyorlar.
Kullanıyor. Ben gördüm. Ahmet kullanıyor.
Kullanıyor, kullanıyor da onlar sürekli çeviriyor.
Az az mı yapıyor? Az az yapıyorlar.
Az az yapıyor.
Ha sürekli çeviriyor malı da değil mi?
Ha? Bir de az az yapıyor. Çevirsene canım.
Ya gerekirse bir tane daha alırız. Bu ucuz.
Ne kadar bu macun kardeşim?
Kaç?
Fiyatını bilmiyorum.
30 lira mıydı neydi? Ya 30 lira olması lazım ya 40 lira. Evet, bunun bir tane daha bundan almamız gerekiyor.
Versin.
Onu anladım.
Kanki şunu da mı kullanamıyoruz? Şu da mı dondu?
Onu kullanabiliriz.
E tamam bunu kullan oraya işte abi.
Parmağınla sür.
Hacı abi. Tamam bırak o tamam o öldü.
Ya bunun işi bitti.
Tamam şunu al direkt sür oraya.
Şunu kullanabilir.
Sertleştirici kullanmadan söyleyeyim abi. Zaten öyle böyle sertleşiyor herhalde kanka bu değil mi?
Galiba. Spatula Engin amca devraldı.
Bakalım eski kırıklar.
Eski. <laughs>
Hadi bakalım yaşlı kurt.
Yani bir insan yarım saat sonra donar değil mi?
Neyse Allah'tan burayı kapattık hacı.
İyi ki burayı yapmışlar önce.
Burası kaldı. Bir de yarım şu.
Ya bir şey değil mi? Burası da tam burada şişiremedik ha.
Amca.
Tabii oraya bir ek yapacağız.
Amca ben bir fikir yürütebilir miyim?
Tabii.
Tabii tabii.
Şu bıçağı ben alabilir miyim? Bak şimdi. Kalanı ben halledeceğim bak. Tut şunu onu.
Kalanı burada bir şey yap diye çevirip.
Bıçağı yok yok. Hiç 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 bak gel şimdi.
He. Ha, oradayken kalanın
Gel şimdi.
Evet evet en temiz.
üzerine al.
Azıcık sertleştirici yok istiyorsan Ercan.
Islatın üzerine al.
Ercan.
Aa.
Evet.
Ver ıslatmayı bana.
Gözle görünür bir yerde bir anahtar yok. Ha bakacağım ben.
Abi benim elim Can Tekin'den daha yatkın.
Keşke sen yapsaydın.
Kanka şu zımparayı verin.
Neyse, Cantekin Bey de güzel yaptı ama öyle deme kanka.
Evet hiç ya.
Evet hiç ya.
Neyse, Cantekin Bey de şey yapma şimdi.
Bu projenin mucidi benim, mucidi.
Kardeşim hakkını yiyemeyiz lütfen. Ben böyle bir şeye cesaret edemezdim.
Ben neden?
Tamam dur yeter Ercan.
Amca şuraya yedireyim böyle. Ha.
Aa, kanka bitirme. Şu ön tarafa biraz daha söyleyeyim. O bombesine yapamadık alttan çünkü. Anladın?
Daha burada tonla var.
Baba üstüne zımpara yapacağız zaten. Sen doldur. Bak şey yapmaya çalışma. Almaya sıfırlamaya çalışma. Zaten zımparamız var. Ha, sen sür.
Ama yine de aradaki boşluğun gitmesi lazım. Amca ben bir devralabilir miyim onu lütfen?
Ha, öyle yedir baba, anladın mı baba? Ha, Ercan öyle yedir komple kanka şeye. Kaportaya.
Güzel olursa bütün araba mı boyanacak?
Ha, şurayı da düzelt kanka şurayı.
Güzel olursa bütün araba mı boyanacak?
Şurayı düzelt.
Güzel olur tabii.
Hı.
Yok pasta yapıyorum.
Bak şimdi olmadı kanka.
Demin ne güzeldi orada kalsaydı.
Bak ha demin güzeldi Ercan. Şu anda bozdun kanka. Yani boşluğu alacağım derken boşluk yarattın <laughs> kanka.
Boşluk mu?
Öyle olmaz Ercan, öyle olmaz.
Kanka doldur doldurabildiğin kadar zımpara yapar alırız fazlalığını.
Kanka fazla doldur lan.
Olsun olsun. Zımparayla alırız kanka, sen doldur.
Kanka yukarı doğru yapsana biraz da. Aşağı yapıyorsun ya. Yukarı yukarı kanka yukarı. Heh, öyle doldursana. Heh.
Onu Sezer içeride şey var mıydı?
Fazla bastırmadan, fazla bastırmadan.
Zımpara.
İçine gelmeden. Ha.
Yasin'in kutusunda varsa vardır olmadı.
Şurası iyi oldu mu bak? Görüyor musun şurayı ne kadar kötü oldu? Şurayı biraz daha doldur kanka.
Kadın da herhalde.
Orayı doldurmaya gerek yok orayı.
Şurası kanka. Heh. Şurası biraz içeride oldu bak. Şu, tam elimin yeri, anladın mı? Oraya azıcık ekle. Evet, şey yapar gibi ya. Oyun hamuru gibi arabayı tamamladık. Tamam şimdi elinle yapma kanka. Yukarıya doğru şuradan böyle bir sil. Süper. Kaldıracaksınız elime bana ya şimdi. Yani. Olmadı kanka. Kötü oldu. Olmadı kanka. Bıçakla mı yapsak? Tamamdır.
O ilk yapan adam da eminim yani bunun gibi bir şey yapmıştır. Bundan daha üst değil yani.
Sen şunu tutsana kanka, ben ayarlayarak. Sen şunu tutsana kanka.
Dur.
Koy şuraya bir tane daha. Tamam dur. Dur ben yediriyorum şimdi.
Ben bir Cantekin Usta'ya bakayım ne yapıyor. Cantekin Bey ne yapıyorsunuz?
Zımpara. Zımpara yapıyoruz.
Astarın üstüne zımpara.
Evet. Astarın üzerine zımpara yapıyoruz. Bu sağlama oluyormuş.
Ercan gel bakayım şimdi nasıl oldu bak.
Bizim yaptığımız yer Cantekin'den daha başarılı oldu.
Şimdi orayı düzelteceğiz kanka.
Hadi bakalım.
Sertleştirici atınca çok çabuk donuyor. Dolayısıyla mümkün mertebe sertleştiriciyi ya çok az atın ya çok hızlı olun.
Yarısını mı kırıp attılar mesela?
Yani ya çok hızlı olsunlar ya az atsınlar ya da hiç atmasınlar. Biz arka tarafı hiç atmadan yaptık, daha güzel oldu. Ama tabii bu sertleşecek mi, üzeri güzel boyanacak mı bilmiyoruz. Az sonra.
Onun peki şüphelerin var mı bu konuyla alakalı?
Az sonra.
Kanka
Yani en kötü ihtimalle B planı var mı?
yani bence çok abartılmaya gerek yok bu işin.
Bir B planı var mı peki yani?
Bir B planımız Ahmet Usta'mız var, ona gideceğiz.
<laughs> Bu kadar atıp tutmasaydı bari Ahmet'in hakkında.
Evet, biraz attık.
<laughs> Gitmeye yüzümüz olsaydı.
Şurası taş gibi oldu işte. Bu olmadı yani. Kötü oldu.
Kanka buraya astarı çok atmışsın.
Kanka orada öyle bir test yapmak istedim aslında.
Burada çok atmışsın. Şimdi burada o testin sonucu. Burada bir ton zımpara işimiz var şimdi. Onunla uğraşıyorum.
Özür dilerim.
Bir daha almasın.
Tamam.
Oğlum burası hiç güzel olmadı ya kanka.
Kim?
O zımpara aldım mı düzelir.
Yok şurayı şişiremedik bak.
Neresi?
Görüyor musun? Burası içeride kaldı.
Tam doldur.
Bak yok ki kalmadı kanka. Neyle doldu?
Tam biz elimizde
Tamam yeter ya. Eskisinden iyi.
bizim paramızı yapalım.
Eskisinden iyi, boş ver.
Doldur doldur ha.
<laughs> Şuraya bak dökülüyor.
Belki sertleştirici atmadık arka tarafa. Belki de orası olmayacak yani, bilmiyorum.
Onur. Sertleştirici Onur.
Bokun anahtarını verir misiniz bana?
Peki hayaller midir gerçek olan, gerçekler midir hayal?
Sertli.
Okul anahtarı bende değil abi.
Al abi. Kral ne yapıyorsun?
Kanka senin bozduğun yeri yapıyorum.
Öyle demeseydim be. Kanka o kapıyor o makine bence.
Yok. O pütürlü alıp tekrar astar koyacağım.
Astar yok ki.
Şey var.
Ha pardon. <laughs>
Oldu mu diyorsun?
Yani biraz kötü oldu şu alt taraf. Çünkü bu kaportanın biraz bombesi var.
Şu nasıl bir bombe var?
Bak şurada. Şöyle bir bombesi var.
Al sana bombe.
Ama onu biz burada nasıl yapacağız? Yani macun biraz
Yani biz bu arabayı yıkamadık bile macun atarken, farkında mısın?
yıkamamız, yıkasak iyi olurdu evet.
Neden öyle bir şey yaptın?
Neyse. Zımpara yaparken yıkarız. Zaten kapıyı komple boyamamız lazım bence. Yanlış mıyım? Yoksa renk farkı olacak.
Evet. Tavandan mı boyayacağız acaba?
Yani çamurluk da boyamamız lazım burayı. Bakın biraz. Çünkü bizim aldığımız boya arabanın rengi çok solduğu için biz ne kadar üzerinden böyle makineyle tutup alsak da boyaları
Evet. Parlak olacağını düşünüyorum ben.
parlak olacak.
Saçını şöyle biraz düzeltir misin?
Oo.
Cantekin makineyi bağırttı burada.
Peki
Cantekin. Kardeşim fara da bir şeyler yaptın sanki. Far da bir şeyler yaşadı orada.
kanka
Bana hiçbir şey olmaz. Zaten o parayı yapacağız kanka.
<laughs> Farın ya bana izin. Oğlum sen astarı komple çıkardın ki buradan.
Evet. Bilerek çıkardım.
Niye? Bir daha sıkacağım.
Bozmuş çünkü. Sen bunu mu diyorsun?
Oğlum biz...
Farı mı diyorsun? He? Farı yapacağız.
Para <laughs> para geçmiş olsun kanka.
<laughs>
Ya rahat.
Bak ben şimdi farı çözüyorum kanka. Dur. Farı çözüyorum şu anda.
Kardeşim far gitti bence ya.
Bak farı dur tamir ediyorum bekle.
Heh.
<laughs>
Farı tamir ettin ha.
O değil, o şu kağıt var ya, içine işlemiş.
Kim? Hangi farı mahvetti?
Öyle bir batmış ki şeyi.
Al kanka hemen yapayım.
Ya bırak, yapma yapma. Tamam sonra yaparız onu. O daha oldu, olan oldu, olan oldu.
Kanka buna bir pasta geçiyorsun.
Su zımparası yapacağız.
Bu ilik gibi oluyor.
Su zımparası yapacağız ona arkadaşlar. Daha sonra. Şimdi ben gözükmemesi için böyle yapıyorum.
Rahat ol ya.
<laughs>
<laughs>
Evet. Burası arkadaşımızın yani aracın sahibinin bozduğu yer.
Ha, içine ettiği yeri tekrar düzeltiyor musun peki?
Sözde.
Evet. Sözde içine ettiği yeri tekrar düzeltiyor.
Evet.
Daha iyi yapacağını yani.
Engin Bey ne yapıyorsunuz?
Şunları temizleyeyim de yine lazım olmayacak mı size?
Tabii tabii lazım olur illaki. Onur takımları topla.
Abi Cantekin temizleyecek. Ben hayatta temizlemem. Ben bu kadar elime bulaştırmam bile mucize yani.
İsim verme lütfen.
Cantekin seni Facebook'tan eklemek isterler nasıl yapsınlar?
Onur Kayıkçı yazacaklar.
Onur suyu getirsen de bir ellerimizi yıkasak böyle.
Hı hı.